Değerli izleyenler, son yıllarda boşanma durumları artmış durumda ve artmaya da devam ediyor. Biz de Nil RTV ekibi olarak bugün Alanya Sokağı'nda insanlarımıza bunun nedenini sorduk. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Efendim son zamanlarda boşanma oranları artmış durumda. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Anlaşmazlık var, ekonomi sebepler var. Bunlara dayanıyor. En çok bunlara dayanır.
Düğün yaparken borçlanmaları onların ekonomik hayatlarını ve ilişkilerini etkiliyor olabilir mi?
Olamaz. Düğün yaparken olamaz. Sonradan başlıyor zaten iş. Sonradan başlar. <laughs> 5-6 sene sonra başlar. Bu iş hemen başlamaz. Borçla, herkes borçla başlamıyor. Eskiden borçla başlanırdı. Düğünü ona göre ayarlardın kendini, düğün yapılırdı. Şimdi de öyle hemen hemen. Birazını ayarlıyorsun paranı, ondan sonra evleniyorsun.
Efendim peki eskiden biliyorsunuz görücü usulü vardı. İnsanlar görücü usulü evlenirdi. Bu daha mı mantıklıydı?
Yok yok yok, ben onu bilmem. Bizim buralarda o yok. Görücü usulü yok bizim buralarda. Kendim, ben mesela evlendim. Birinci hanım öldü, ikinciyi aldım. Kendim gördüm, kendim aldım. Ailemin şeyi yok. Evlendim. <laughs> Kendim çektim. Ne yaptıysam cezamı da şeyimi de kendi kendim yani.
Efendim günümüzde artık flörtleşme süreleri de uzamış durumda. İnsanlar bir yıl, 2 yıl flört ediyorlar. Bu da etkiliyor olabilir mi sizce?
Şimdi eskiden bizim zamanımızda öyle flörtleşme falan yoktu. Bir kızla gidip de aynı okulda okuyor, aynı sınıfta okuyorsun diyelim ortaokul, lisede. Gidip onun yanına yaklaşamazdık. Şimdi herkes bakıyorum solda sokakta herkes birbirlerine flörtleşiyorlar.
İnsanlar ya şimdi şöyle bir durum var. İnsanın babası ya da anası emekli oluyor. Heriften boşanıyor, bir maaş da oradan alıyor. Beraberliğini devam ediyor ama. Evet.
Peki bu daha farklı bir durum aslında. Direkt olarak ayrılıkları ele alsak. Niye ayrılıyor insanlar?
Ayrılıyor ama gene ayrılsak da beraberiz. <laughs>
Yani ekonomik nedenlerden diyorsunuz bu oluyor.
Evet tabii.
Geçim zor oldu. Her şey çok pahalıdır. Bayanlar dört dört istiyor.
Dört dörtlük istiyor.
Evet. Ondan sonra bir kişi çalışırsın, diğer kişiye maaş etemiyor.
Etmiyor. Bir kişi çalışıyor.
Karı koca da çalışırken beraber aynıdır. O iş yapma, o yaparsan ben de çalışıyorum, sen de çalışıyor.
He.
Bana göre öyle.
Yani günümüzde artık bir düğün yapmak bile çok pahalıya mal olabiliyor. Bunlar
Düğün yaparken çok pahalı oluyor. Gerçekten pahalı.
İnsanlar hayatlarına borçlu başlıyorlar.
Borca başlıyor. O borca altında çıkamıyor. Ne yapıyor, ne ediyor, birbirine gidiyor, ayrılıyor.
Yani.
O çok zordur.
Efendim,
Geçim çok zordu bu dönemde. Eski gibi değil.
Evet.
Millet döşek oturuyor, üstüne oturuyor.
Şimdi dört dörtlük her şey istiyorlar evlerinde.
O yok.
O da
Evet. Eskide biz böyle değildi. Bazı kocamı görmedim. Mesela biz evlendi. Öyle oldu yani.
sizce görücü usulü daha mı mantıklıydı?
daha mantıklı.
Bence dedim daha mantıklıdır.
Evlilik daha iyi kalıyor.
Bir sene de o kız oğlan da şey yapıyor da el ele oturttular. Sonra gene tekrar evlendikten sonra tekrar boşanıyor yani.
Her şeyi gezdikleri gibi zannettikleri için.
Ne demek bu? Bunu biraz daha açalım.
Daha açalım. Gezerken istedikleri önlerinde, istemedikleri arkalarında. Şimdiki anne babalar da akıtıyor çocuklarına. Onlar evlenince sıkıntıyı bilmedikleri için 2 gün sonra boşanıyorlar. Evlenince insan tahammül eder biraz. Bir 5-6 sene bekler. Hemen anlaşamazsın ki. Evlilik çok farklı bir şey.
Yani o zaman biraz hayat tecrübesizliği mi?
Hayat tecrübesizliği de var. Dışarıda yiyelim, içelim, evde bir şey yapmayalım. Laylom yaşıyorlar. Bizlerin zamanındaki gibi değil. Zaten olamaz. Mutlaka bir fark olacaktır, zaman farkı. Fakat onlar onu düşünemiyorlar da.
Sizin zamanınızda nasıldı peki?
Bizim zamanımızda biz bu kadar gezmiyorduk. Hiçbir baskı görmedim ben. Ama onlar gibi de yaşamadım. Şimdi mesela parkta oturuyorlar, her şeyi çok rahat yapıyorlar. Orada çocuk var, büyük yaşlı var, saygı yok artık. Yapsın yapmasın demiyorum. Genç yapacak tabii ki. Fakat yeri ve zamanı vardır onun.
Efendim peki günümüzde artık biliyorsunuz evlenmek bile yani bir düğün yapmak çok pahalıya mal olabiliyor.
Oo, onu hiç sorma.
Bunu ekonomik nedenleri hakkında ne söyleyebiliriz peki?
Hiç sorma. Ekonomik nedenimiz çok berbat. Yerlerde sürünüyoruz. Bir torun evlendiriyoruz biz şimdi. Şaşırıyoruz ne yapacağımızı. Gerçekten hiç normal, ya anormal bir şey yok aldığımız ama çok zor hakikaten. Allah yardımcısı olsun gençlerin.
İnsanlar gelirleri çok düşük olduğu için ihtiyaçları gideremiyorlar. Başka yollardan ihtiyaç gideriyorlar. Hele kredi kartı çoğunluğu, millet batmış batmış. Ortalık ateş pahasına, geçim zor. Ha boşanmada neden oluyor? Ekonomik sebeplerden oluyor. Çünkü evin hanımı daha güzel yaşamayı istiyor. Efendim söyleyeyim işte onda var da bende yok mu? Öyle de olunca evin aile reisi de diyor benim kazancım bu kadar kardeşim. O da diyor ben bu kazanca razı değilim. Daha güzel yaşamak istiyorum diyor. Netice ne oluyor? Ayrılık.
Hepsi bundan oluyor bunlar. Hepsi bundan. Gelir.
Efendim günümüzde bir düğün yapmanın bile maliyeti çok fazla artık.
Oo, hiç sorma hiç. Hele o bambaşka bir şey. Altının gramı bugün 2145-150. Hadi nasıl evleneceksen evlen göreyim. Allah bütün ailelere yardım etsin. Bütün ailelere, evleneceklere, bilhassa 3-5 tane çocuğu olup da onlarla hele de evlenmediler de bunlar evlenmek için uğraşıyorlarsa Allah yardımcıları olsun.
Efendim ekonomik nedenlerden bahsettik.
Evet.
Biraz da ilişki yapılarından konuşalım. Eskiden bu kadar uzun flört, birbirini tanıma süreleri yoktu. Hatta görücü usulü evlilik vardı.
Doğru.
Şimdi günümüzde uzun flört süreleri var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef. Maalesef evet, bunlar bu yeni moda, Z kuşağı denen kuşak, bunlar çok iyi yapıyorlar. İşte evlenmelerin, boşanmaların neleri de bu. Heh, gördüğüne yapış. Yok. Anası kim, babası kim, sülalesi kim? Eskiden dibini köşesini arayıp evleniyordu insanlar. Şimdi çılbak gördün, çok hoş. Ha, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi her şey neye bağlandı biliyor musun? Hayatım, canım, aşkıma bağlandı ya. Laf yüzünde gidiyor. Laf, laf. Eski kadınlar eşine hayatım, canım demiyordu. Ama bir hanımlığı vardı, bir ağırlıkları vardı. Beyefendiyi beyefendi gibi görüyorlardı.
Enflasyona bağlıyorum. Aşırı pahalılığa bağlıyorum. <laughs> Sizin de bildiğiniz gibi çok pahalı. İnsanlar cesaret edemiyorlar. Bir ev kirası 20 bin liradan aşağı yok. Gidiyorsun bir oturma takımı alacaksın. 500 bin liradan aşağı oturma takımı yok. Ne yapsınlar? Altının gramı şu paha olmuş. Nasıl evlensin ki çocuklar? Öyle kaldılar yani. Benim çocuklarım da evlenemedi kaldılar.
Ama evlenemeyenler bir yana, evlenip boşananlar,
Boşanmanın da sebebi bu. Şimdi ekonomik adam kirayı veremiyor, yani evine yetemiyor. Bir maaşla yetilmiyor. Yani bir de asgari ücretle dediğin gibi zor, çok zor. Şimdi de eskisi gibi katlanayım olayı yok. Çünkü görüyorsun insanlar güzel yaşadığını görüyor. Ondan sonra rahat yaşandığın görünüyor. O yüzden tahammül edilmiyor birbirine. Kavgalar, tartışmalar ondan çıkıyor genelde %80.
düğün fiyatlarından da bahsettik. Yani bir düğün artık çok pahalıya mal olabiliyor.
Çok pahalı. Çok pahalı. Düğünler çok pahalı. Hepsi çok pahalı. Evet, borçlu başladığı için işte kimse cesaret edemiyor.
Ya birinci derecede ekonomik sıkıntılar, yani ekonomikte geçimsizlikler, ekonomik yani ekonomi evi geçindirememek, ondan sonra Yani bu sıkıntılar devam ettiği sürece de boşanmalara devam edecek yani. Ama ikinci sırada işte anlaşamamazlık. Yani daha doğrusu kafa yapısı uymamazlık.
Hepsi ekonomiden kaynaklanıyor.
Yani işte bu sebeplerden dolayı yani boşanmalar daha böyle fazla oluyor.
Evet.
Ya mesela günümüzde şu an bir düğün yapmanın fiyatı oldukça artmış durumda. Bir düğün yaptığında insanlar hayatlarını aslında borçla başlamış oluyorlar.
Tabii tabii, aynen öyle. Yani bugün bir düğün yapmaya kalksan 500, en az 500 bin liradan aşağı değil yani. Normal bir düğün yapmak. Onlar da dediğiniz gibi yani bunlar işte borçlanıyorlar. Borçlandığı zaman da evlilik arasında bu sefer sıkıntıya düşmeye başlıyorlar.
Borç ödüyor evlendik.
Borçları ödeyemiyorlar. Bankalara işte bazen borçlanıyorlar. İşte bankalarda ödeyemedikleri zaman icraları gelmeye başlıyor. Evde huzursuzluk başlıyor. Sıkıntı mecburen burada oluyor yani. Ondan dolayı da yine dediği gibi evlilik başlamadan bitiyor yani.
Evlilik başlamadan bitiyor öyle.
Evet.
Efendim, ekonomi dedik, biraz da ilişki yapılarını konuşalım. Günümüzde artık flörtleşme süreleri de uzamış durumda. İnsanlar birkaç yıl flörtleşiyorlar evlenmeden önce. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bunun hakkında düşündüğümüz, ya bunun hakkında şunu düşünebiliriz.
Maddiyatsızlık o da öyle.
Yani bir yani evlenmek istemiyorlar.
Evlenemiyorlar, para yok. Cesaret edemiyorlar.
Anlatabiliyor muyum? Cesaret edemiyorlar daha doğrusu.
Sorumluluk ağır.
İkincisi işte dediğimiz gibi yani maddi sorumluluk.
Hepsi.
Maddiyet var arada.